HTŞ başta olmak üzere Suriye Milli Ordusu ve muhaliflerin 27 Kasım'da başlattığı operasyon zaferle sonuçlandı ve Suriye özgürlüğüne kavuştu. Rejimin yıkılmasının ardından Suriye normale dönerken iç savaştan dolayı yurt dışına göç etmek zorunda kalanlar evlerine dönmeye başladı. Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından büyük değişim yaşayan Suriye, Türkiye'nin desteğini arkasına aldı. MİT Başkanı İbrahim Kalın, geçtiğimiz günlerde Suriye'ye giderek Emevi Camii'nde şükür namazı kıldı. Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği 13 yıl sonra tekrar kapılarını açtı. Ancak Şam'da bu aralar daha farklı bir heyecan var. Suriye halkı gözünü Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevirdi. Devlet Hava Meydanları ve Türk Hava Yolları'ndan bir ekip Şam'a giderek bir takım incelemelerde bulundu. Ekip daha sonra Halep Uluslararası Havaalanı'nı geçip burada da kontrollerde bulundu. Edinilen bilgiye göre önümüzdeki 15 günlük süre zarfında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Emevi Camii'ni ziyaret edebileceği öğrenildi. Yakın zamanda Suriye'yi ziyaret etmeye hazırlanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esad rejimini deviren HTŞ lideri Ahmet El Şara ile görüşmesi bekleniyor. Türkiye Gazetesi'nde yer alan bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ayrıca Suriyeli Türkmenlerle de bir araya gelmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı için Hama, Humus, İdlib hattı boyunca hava ve karadan olağanüstü koruma kalkanı oluşturulacak. Türk radarları da aktive edilerek bütün hava hareketliliği kontrol altına alınacak.